Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin vel ahirin. Medet ya Resulallah, medet ya ashab-ı Resulillah, medet ya meşayine destur ya Mevlana Şeyh Nazım el Hakkani medet. Destur ya Mevlana Şeyh Mehmed Adil el Hakkani medet tarikatına sohbe vel hayri fil cemiye. <clears throat> Allah Celle Celaluhu bizleri hak yoldan ayırmasın. Bizleri rızası yolundan ayırmasın Rabbim. Bizleri bu kutlu meclislerde daim eylesin Rabbim. Hidayet yolunu bizlere kolaylaştırsın. Elhamdülillah Allah Celle Celaluhu mümin kullarına karşı çok merhametlidir. Elhamdülillah. Evet, insanlar iman ettik diye imtihan olunmayacağız mı zannediyor. Yani Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede bu şekilde buyuruyor. İman ettik diye size imtihan gelmeyecek zannetmeyin. İman ettiğin zaman imtihan daha katmerli olur. İnsana daha zorlu günler gelir. Çünkü Allah Celle Celaluhu mümin kulların karşısına tertemiz çıkmasını ister. Şimdi sevdiğin kişiyi, sevdiğin insanın her zaman güzel olmasını, sana geldiği zaman güzel bir şekilde, mutmain bir şekilde gelmesini ister insan. Allah Celle Celaluhu mümin kulların kalbinden dünyayı söküp atmak için bazı musibetler, iptilalar verir ki o kulların kalbinde dünya sevgisi kalmasın. Eğer kalbinden dünya sevgisi silindiyse Allah Celle Celaluhu o necaseti sildikten sonra dereceni âli etmek için çeşitli daha musibetler verir. Yani temizledikten sonra daha iş bitmiyor. Daha üstüne farklı farklı seni musibetler veriyor ki, iptilalar veriyor ki ne ol? Derecen artsın. Çünkü peygamberler zaten temizdi. Ama onların dereceleri âli olmak için ne oldu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zehirlenmeye kalktı. Hasta oldu. İşte çeşitli çeşitli kafirlerin saldırılarına, onlarla savaşmakla mecburen uğraştı. Allah Celle Celaluhu o yüzden iman ettik diye rahat bir hayat yok. İnsanoğlu iman ettik, işte başımıza bunlar geliyor. İman ettik şöyle oluyor. Firavun döneminde Hazreti Musa Aleyhisselam'a sihirbazlar ne yaptı? Karşısına geçti. Dediler ki işte at bakalım atacağını. Musa Aleyhisselam da siz atın dedi. Onlar attı. Musa Aleyhisselam attı. Onların asa, Musa Aleyhisselam'ın asası Firavun'un sihirbazlarının asalarını yenince Firavun'un sihirbazları ne yaptı? İman ettiler. İman etmelerinden sonra ne oldu? Firavun başlarını üşüştü. Hemen imtihana tutuldular iman etmeleri üzerine.
O iman etmeleri üzerine Firavun ne yaptı? Sizin dedi bacaklarınızı, kollarınızı, ayaklarınızı çaprazlama keseceğim. Düşün bak, hemen iman eder etmez imtihan başladı. O yüzden müminler anlaması lazım ki bu dünyada bize rahat yok. Müminlerin başlarına illaki musibetler, belalar gelir. Ama mümin insandaki tezahürü başka olur, kafirdeki tezahürü başka olur. Müminde iptila geldiği zaman mutmainlik artar. Allah'a yakarışı artar, Allah'a yakınlığı artar. Ama sende maraz varsa kalbinde, sana gelen musibetten dolayı nasıl bir tezahür ortaya çıkar? Allah'tan uzaklaşmaya yönelik. Şimdi kafirler alay ediyor. Kafirler ne yapıyordu peygamberlerle? Onların şeysidir, ahlakıdır genel manada. Ne yapıyorlar? Şimdiki Evliyaullah'la alay edenler var. Büyüklerle alay edenler var. Yani peygamberler döneminden beri, eskiden beri onların adetidir ki peygamberlerle alay etsinler. Burada büyükler diyor ki, tefsirde geçen kısım, Allah onların kalbine Allah'ın ismi düştüğü zaman, Allah'ın ismi onların kalbine düştüğü zaman onlar alaya kalkışır hemen. Demek ki kafirdeki bu hak olan şeyler onun neyini arttırıyor? Küfrünü arttırıyor. Mümindeki tezahür ise onun imanını kuvvetlendiriyor. Allah'a yakarışını arttırıyor. Bu öyledir. İnsan kendisine bakacak. İmanın kalitesi iptila geldiği zaman, musibet geldiği zaman belli oluyor. Sen de oluşan şeye bakacaksın. Sen de ne meydana geldi? Nasıl bir şey ortaya çıktı? Bakacaksın, imanım neymiş? Orada zaten ortaya kendinde şahit olacaksın. Allah Celle Celaluhu mümin kulların temizliği için, tertemiz karşısına gelmeleri için, dünya sevgisini kalplerinden söküp atmak için onlara türlü türlü musibetler verir. Verir ki kulum daima bana güvensin. Daima benim ismimle hemhal olsun. İnşallah Rabbim bizlere nasip eylesin. Her halimizde Rabbimizden gelen hükme razı olmayı, onun hükmünü beğenmeyi. Şimdi insan, yani herkes diyor ki ben Rabbimi çok seviyorum. Müslüman adam bunun dışında bir kelime söyleyebilir mi? Söyleyemez. Müslümanın genel adetidir. Ben Rabbimi seviyorum. İyi ki Rabbim var. E sevdiğin sana bir şeyler yolluyor. Sen ters görüyorsun, şaşı bakıyorsun. Çünkü kalpteki maraz, kalpteki hastalık eğriyi doğru gösteriyor. O yüzden insanoğlu Özellikle mümin kişiler, iman eden kişiler dikkat etmesi lazım ki Allah Celle Celaluhu bana bir şey yolladığı zaman ben bunu bir hediye, bir güzellik olarak görüp bu Rabbimin bana bir hayrıdır. Beni ahirete tertemiz getirmek istiyor. Karşısında beni tertemiz görmek istiyor diye bakması gerekiyor inşallah. Rabbim nasip eylesin ümmeti Muhammed'e. Şimdi maalesef şu an günümüzde müminlerin imanları çok zayıfladı. Zayıflamasının sebebi dünyaya meylimiz arttığı için. Allah Celle Celaluhu bizi şimdi onlara diyor biz çeşitli imtihanlardan geçirdik. Yani uyarılar gönderdik. Sen bu uyarıları, onlar diyor uyarıları görmezden geldiler. Bak uyarıları görmezden geldiler. Herkes kendi hayatına bakacak. Uyarılar geliyor mu? Şimdi senin yaptığın şeyden dolayı, iman etmenden dolayı senin gösterdiğin eksikliklerin giderilmesi için, yani yaptığın günahlara sen tövbe istiğfar etmiyorsan. Çünkü tövbe istiğfar etmediğin zaman zaten üşüşür belalar en çok. Tövbe istiğfar etmiyorsan, tezahürde bir bozukluk varsa, yani gelen musibetleri hep isyanla, ibadetle, gevşeklikle karşılıyorsan, yani ne oluyor? Şimdi adam beş vakit namaz kılıyordu. Bir şey geliyor, musibet geliyor, namazı bırakıyor. Bir musibet geliyor, zikiri bırakıyor. Bir musibet geliyor, sohbetleri bırakıyor. E demek ki bak sende bir şeyler eksik. Çünkü bu gelen musibet sendeki ibadetleri arttırması lazımdı. Secdeyi arttırması lazımdı. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem korktuğu zaman namaz kılıyor. Bir şey başına geldiği zaman namaz kılıyor. Ne yapıyor? Secdesini arttırıyor. Tövbe istiğfarını arttırıyor. Ama sen ne yaptın? Sohbeti terk ettin. Kulluğunu eksiltmeye başladın. E, demek ki sende eksik bir şeyler var. İnsanoğlu buna dikkat edecek. Yani e, yaptığı gelen musibetleri Allah'ı seviyorum diyorsan, Rabbine karşı bir muhabbetin varsa sen ne yapman lazım? Demek ki Rabbine olan imanında, ibadetinde, kulluğunda bir eksiklik var. Dünya sevgisi seni kaplamış. Kalbini ele geçirmiş. Dünya sevgisiyle hareket ediyorsun. Yani imanımızın zayıflaması buradan meydana geliyor. Kalpte dünya sevgisi olduğu için sen tövbe istiğfar etmezsen ne olacak? Bu sefer sendeki tezahür bozuk çıkmaya başlayacak. Yani eşittir sıkıntı olmaya başlıyor. O yüzden kalbimizdeki dünya sevgisini, dünya muhabbetini atmamız lazım. Dünya muhabbetini nasıl atacak insan? Nasıl atar insan dünya muhabbetini?
Cenazelere katılacaksın veya mezarlıklara gideceksin. Ölülerin halini bir anlayacaksın. İman etmenin, iman ettin. Neye iman ettin sen? Ahiret hayatına. Ahiret hayatı gelecek. Kesin. İman eden kulun bundan şüphesi olabilir mi? İman şüphe götürür mü? İman şüphe götürmez. Ahiret kesin gelecek. Allah'ın huzuruna kesinlikle dikileceksin ve onun huzurunda kesinlikle hesap vereceksin. Ve dilin susturulacak. Bütün azaların konuşturulacak. Bütün azaların konuşurken neye şahitlik yapacak? Çünkü Allah Celle Celaluhu öyle buyuruyor. O gün diyor diller susturulur, deriler konuşturulur. Bütün uzuvların konuşacak. Kalbinde dünya sevgisi olduğu sürece bunu nasıl sileceksin diyorduk. Nasıl sileceksin? Mezarlıkları ziyaret edeceksin. Hasta ziyareti yapacaksın. Tabutta cenaze giderken onu izleyeceksin. Orada sen olabilirsin. Allah Celle Celaluhu'nun razı olmadığı bir yerde vefat edebilirsin. Eğer ben bu günahlarla Rabbimin huzuruna çıkarsam halim ne olur? Veya bu günahların neticesinde isyan ederken, başıma bir musibet geldi, isyan ederken ölürsem ne olur? Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, şimdi bak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaati devam ediyor. Der. Böyle bir şey var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözü var. Şimdi benim şefaatim ben hayattayken ve öldüğüm zaman da devam eder diyor. Hayattayken, kabirdeyken ve daha sonrasında size yetişecek diyor. Nasıl? Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken ne dedi? Ümmetim, ümmetim, ümmetim dedi. Miraç gecesi oldu. Orada bizim için Allah Celle Celaluhu'den ne yaptı? İşte ümmetimin şu olsun ya Rabbi, ümmetim için şu olsun ya Rabbi diye sürekli niyazda bulundu. Bizim için istedi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Birinci şefaat buydu. Peki öldükten sonraki şefaati nasıl Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin? Benim diyor ümmetimin bütün amelleri her gün bana sunulur. Bak, benim ümmetimin amelleri her gün bana sunulur. Eğer onlar günaha daldıysa ben onların adına tövbe istiğfar ederim. Eğer onlar helallere devam etmekteyse ben onlara Allah'a hamd ederim, şükrederim buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O yüzden insanoğlu bu İslamiyet'e iyi sarılacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yoluna iyi sarılacak. Kalbini dünya sevgisinden koparıp atacak. Çünkü peygamberin huzuruna sen dikileceksin. Bak şimdi şöyle düşün. Yaptığımız bir şeyler şu an Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mahşer günü zaten herkesin önünde. Dökülse halimiz ne olur? Zaten o ayrı bir olay. Bir de sevdiğimiz, yani en sevdiklerinin önünde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ve ashabının senin bu buraya kadar bu Müslümanlığın, imanın gelmesi için savaşan, Savaştılar, kan döktüler ya İslamiyet yayılsın diye. Canını ortaya koydu. Bir peygamber ve ümmetim ümmetim diye can verdi bir peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sen onun huzuruna çıktığın zaman veya çıkmadan şu an şu amellerle layık bir iş yaptın mı? Bir düşüneceksin, kendini tartacaksın. Bugün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beni görseydi benim şu halimi takdir eder miydi? Dese ki bugün hangi sünnetimi ihya ettin? Ne diyeceksin? Sen cılız cılız davran diye, bu İslam'ı yaşama diye mi biz orada kan döktük? Dese biz ne diyeceğiz? Yani Müslüman biraz şuurlu olması lazım, gözünü açması lazım. Biz Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olmuşuz, büyük bir nimet. Bu nimetin biz çok farkında değiliz. Nasıl bir nimetin içinde olduğumuzun hakikaten farkında değil insan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olmak ne demektir biz farkında değiliz yani maalesef. Çünkü Allah Celle Celaluhu'nun katında en sevgili kul. Bütün peygamberlerin şahı. Bütün peygamberlerden üstün tutmuş Allah Celle Celaluhu onu. Ve ona bize ümmet kılmış. Hak ettiğimiz bir şey var mı? Yok. Lütfetmiş bize elhamdülillah. Lütfu keremiyle muamele eylemiş. Ama biz ne yapıyoruz? Gevşeklik gösteriyoruz maalesef. Ve o kadar çok ikramlarda bulunmuş ki. İşte Kur'an-ı Kerim büyük bir ikram. Namaz, beş vakit namaz büyük bir ikram. Hani tutmuyoruz falan böyle insanlara ağır geliyor gibi oluyor. Ama bunların sonuçları çok büyük. Yani mahşerde alacağımız şeyler çok büyük. Bu ibadetler olmasaydı bize ne verecekti? Hazreti Musa dönemindeki şeriata biz katlanamazdık, ben size söyleyeyim. Bize çok merhamet ettiler. O zaman işte hırsızlık yapanlar, bilmem ne olanlar direkt ölüm. Kellesi gidiyor. Şey yok yani, hani böyle müsamaha olayı yok. Bizde bir de şey yok yani, hani helak durumu yok. Onların kaç katı günahlar işleniyor şu an. Helak olmuyoruz. Allah Celle Celaluhu merhamet ediyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine. Bize affeyliyor. Ona diyor bir salavat getirene diyor. Bak bir salavat getirene on rahmet olur. On rahmet. On rahmette her bir rahmet on sevaptır. On günahı siler. Bir rahmette on ecir vardır, on günahı siler diyor. Demek ki bir salavatta yüz günahın silinir. Yüz de ecir alırsın. Bir salavat-ı şerif getirmekte. Burada hem Allah'ın ismini de zikrediyoruz. Yani salavat deyince insanlar sadece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i zikrediyor gibi algılıyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Orada mesela Ali diyoruz ya. Ali ne demek biliyor musunuz? Bütün müminlere de salavat vardır bak salavatta. Bütün müminlere de dua vardır. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Diyoruz ya o Ali.
Muhammed Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ali kimdir? Bütün ümmeti Muhammed alidir. Ailesidir yani. Bir salavatlı çok şeyler gizlidir. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme böyle ümmet olma şerefi hiçbir bedel ödemeden bize verilmiş. Daha birçok nimet de verilmiş üstüne. Namaz nimeti verilmiş, zikir etme nimeti verilmiş. Bu kadar çok nimetler bize verilmişken bizim şu gevşekliğimiz, dünyaya hırsımız şaşılacak iş. Çünkü neden? Ahirete iman gevşek. O günler gelmeyecekmiş gibi bir halimiz var. Yani şu an aslında teknoloji de çok gelişik. Her yerden her haberi alabiliyoruz. Bizim yaşımızda ölmeyen insan mı var? Binlerce kişi ölüyor ya benim yaşımda. Daha yaşlısı veya benden de genci. Binlerce kişi, kişi ölüyor günlük. Hem de böyle ansızın peşinde koşarken bir şeylerin. Biz farklı değiliz. Onlarla aynıyız biz de. Ölüm bize de gelecek. Ve Allah Celle Celaluhu hepiniz benim huzurumda toplanacaksınız. Herkes o gün yaptığı şeyin karşılığını alacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet olmak. Ben Allah sizi bağışlasın buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Nasıl bağışlayacak? Siz diyor eğer diyor Allah'ı seviyorsanız Resulüme ittiba edin. Allah da sizi sevsin, bağışlasın. Allah Celle Celaluhu'nun bağışlanması Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmekle, onun yolunda gitmekle, o nasıl hayat yaşamış, onu en güzel şekilde idrak ederek. Neydi Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? İstese ne dedi? Uhud dağı kadar altın bana verilse, yani sana verilsin diye şey Cebrail aleyhisselam geliyor. Ya Resulallah, Allah Celle Celaluhu <clears throat> sana bu kadar Uhud dağı kadar altın vermek diliyor. Ya Rabbi ben bunu reddediyorum diyor. İstemiyorum. Neden? Çünkü ben diyor bir gün olsun şükredeyim, bir gün olmasın sabredeyim. Yani müminin hayatını örnek gösteriyor. Bir gün olur şükredeceksin. Bir gün olacak, olmayacak. Elinde olmayacak yani. Fakirlik göreceksin. Sabr, sabredeceksin. Bunların hepsi ayrı ayrı ibadetler. Niye sabrediyorum? Sabretmek ibadet çünkü. Sana sabretmeyi öğretiyor Allah Celle Celaluhu. Öyle herkes bir iman, bir secde ettin diye bütün kapılar açılsa, o zaman kulluğun, sabretmenin, şükretmenin bir işesi yok ki. Öyle olsa herkes zaten. Bir cumaya gitsin adam her şeyi görsün. Cenneti cehennemi yaşasın. Ondan sonra herkes zaten iman eder. Bu, bu kadar basit olsaydı zaten bu dünyada bulunmanın bir manası yoktu.
Yani günah işleyerek, günah işlediğin zaman hemen böyle hesabın kesilseydi yeryüzünde canlı kalmazdı kimse diyor. Hiçbir canlı bulamazdın diyor Allah Celle Celaluhu. O yüzden insanoğlu gözünü açması lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olma şerefini, Allah Celle Celaluhu'ya iman etme şerefini gözetmesi lazım İnşallah. Rabbim nasip eylesin bizlere. En güzel şekilde kulluk yapabilmeyi bizlere nasip eylesin. Bir gün gelecek gidiyor kafirler keşke Müslüman olsaydık. Bak. Bir gün gelecek gidiyor kafirler keşke Müslüman olsaydık diyecekler diyor. Ne zaman o gün? Perdeler kalktı. Ahiretin kesinliği gözüktü. Keşke şu Müslümanlığı, İslam'ı tutsaydık diyecekler diyor. Bir gün olacak kafirler için. Allah Celle Celaluhu mahşer gününden haber veriyor bize. Ama arkasından ne diyor? Bırak onları. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dertleniyor. Niye iman etmiyorlar? Niye bu şekilde yapıyorlar? Bırak onları diyor Allah Celle Celaluhu. Biraz daha oyalansınlar dünya nimetleriyle, zevklensinler bakalım. Bizim halimiz farklı mı? Dünya ile zevklenip duruyoruz. Dünya zevkinden Allah'ı zikretmeyi unutmuşuz biz şu an. Bak kafirler adına ne diyor? Bırak onları diyor, dünya ile biraz daha zevklensinler. Biraz daha vakit geçirsinler, Allah'ın ismini anmasınlar. Oyalasın bu dünya onları. Şu an neticesi itibariyle dünyanın oyalaması öyle bir oyalama ki Allah'ın zikrinden seni alıkoymamış mı kardeşim? Kafirlere bu şekilde Allah Celle Celaluhu sesli, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kafirler adına söylüyor bak bunu. Bırak onları diyor. Biraz daha oyalansınlar. Zevklensinler bu dünya nimetleriyle. E şimdi işin orasına baktığın zaman bu halde kim var? Herkes zevki sefasında. Allah Celle Celaluhu'nun zikriyle meşgul olmayan insanlarla dolu etrafımız. Allah'ı zikret dediğin zaman sen kimsin diyen insanlarla dolu etrafımız. Kafirler de aynı şeyi yapıyor. Bir farkın olacak Müslüman. Secdeye gideceksin. Allah'a secden yoksa senin ne kıymetin var? Allah'a duan yoksa, öyle buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Duanız yoksa ne kıymetiniz var sizin diyor. Duan yoksa, Allah'a yakarışın yoksa, münacatın yoksa, secden yoksa ne kıymetin olur senin? Rabbim gözümüzü açsın. Bu kafir adetlerinden, kafire benzeme hastalığından bizi kurtarsın. İzzet ve şeref Allah Celle Celaluhu'ya kulluktadır.
Eğer şeref ve izzetini yüksekte arıyorsan, izzet şeref arıyorsan Allah'a secde edeceksin. Allah Celle Celaluhu senin izzetini, şerefini korur elhamdülillah. Ama ne zamanki kulluğu terk ettik, bu kafir adetleriyle hemhal olduk. Zaten başımıza gelenler hep o zaman gelmeye başladı. Rabbim bizleri affeylesin. Ümmeti Muhammed'i bu gaflet uykusundan uyandırsın inşallah. Var mı sorusu olan? Orada.
Hangi cemaattensiniz?
Nakşibendi cemaat, Nakşibendi tarikatı.
Ee, is- isyanın karşılığı nedir? Diye bir soru sormuş.
İsyanın karşılığı Allah Celle Celaluhu'nun sana vermiş olduğunu beğenmemen isyandır. Büyük edepsizliktir Allah Celle Celaluhu'nun sana nasip ettiği şeyi, hükmünü beğenmemek. Tamam. İlâ şerefin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve aleyhi ve ashabihi ve saire saadatina sıddıkîn. El Fatiha.